Merhaba arkadaşlar, Selda San YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüz germe jeli yapacağız. Bunun için malzemelerimiz keten tohumu jeli, chia tohumu jeli, ayva çekirdeği jeli ve üzüm çekirdeği yağı kullanacağız. Üzüm çekirdeği yağı yerine kudret narı yağı da kullanabilirsiniz. İkisi de antioksidandır. Keten tohumu jeli cildimize faydası olan omega 3 asitleriyle doludur arkadaşlar. Bu tohumlar ayrıca cildimizin erken yaşlanmasını önleyen antioksidanlar ve fitokimyasallar içerir. Genel olarak keten tohumu cildimiz için harikadır. Lekeleri giderir, cilt tonunu eşitler, cildi nemlendirir, sıkılaştırır, kırışıklıkları giderir, cildi temizler. Muhteşem, cildimiz için muhteşem yararlı bir üründür. Chia tohumu da aynı şekilde omega 3 ve birçok vitamin ve mineraller bulundurur içerisinde. Chia tohumu cildi nemlendirme özelliğine sahiptir arkadaşlar. Akne ve sivilceleri kurutur, sivilce lekeleri üzerinde oldukça etkili, zengin bir antioksidandır. Bu sebeple cildi yeniler, hasarlı dokuları onarır, anti-enflamatuardır. Bu özelliğiyle de egzama gibi iltihaplı deri hastalıklarında kullanılabilir. Hücreleri besler, cilt tahrişini önler, parlak, sağlıklı bir cilde kavuşmamızı sağlar. Özellikle göz çevresinde oluşan ince çizgileri giderir. Cildin erken yaşlanmasını, kırışıklıkları önler, cildi sıkılaştırır, güneş lekelerinin görünümünü hafifletir. Göz torbalarınızı ve göz altındaki koyu renk halkaları da yok eder arkadaşlar. Ayva çekirdeği jeli de aynı şekilde antioksidan özellikleriyle cildin yaşlanmasını, sarkmasını, kırışmasını önler. Cilt lekelerine iyi gelir, cildin tonunu düzenler ve cildin yağ dengesini düzeltir. Ayva çekirdeği jelimizi koyalım. Muhteşem güzel bir serum olacak bu arkadaşlar. Yani bu kadar jelle jel yapıyoruz tabi. Serum ve gece kremi olarak bile kullanabilirsiniz.
Bir çay kaşığı da üzüm çekirdeği yağı koyuyoruz. Bu da antioksidandır. Sıkılaşmamızı, kırışmamızı önleyecek. İyice karıştırıyoruz. Buzdolabında muhafaza edebiliriz. Bu arada keten tohumu ve chia tohumunu birer yemek kaşığına bir çay bardağı suyla yapabilirsiniz. Ayrıca şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ben burada bekletiyorum. Sıktığım keten tohumu ve chia tohumundan kalanları kesinlikle atmıyoruz. Onları banyoda bütün vücudumuza peeling yaparak kullanıyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde, diğeri küçük gelecek. Bu şekilde bir kabın içerisine koyuyorum. Evet arkadaşlar, muhteşem güzel bir krem jelimiz oldu. Bunu kullanmadan önce çalkalayarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Akşamları yatmadan önce yüzünüze, elinize kullanabilirsiniz. Muhteşem güzel bir krem jel. Çok memnun kalacaksınız. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Sevgi ve saygıyla kalın. Hoşça kalın.